Merhabalar. Serimin ikinci videosuna başlıyorum. Neler izledim serimde. Bir yandan çizim yapıp bir yandan sohbet edeceğim. Yine YouTube geçmişime bakarak önerilerde bulunacağım. Bir yandan da çizimlerimle böyle arka planda bir seyir sunmak istiyorum. Şimdi öncelikle ilk videomdan başlayayım. Şöyle bir geriye tekrar gittim. Geçmişimde neler varmış diye. MosyoTaha'yı seviyorum. Onun bir YouTube videosunu izlemişim. 2024 hedeflerim. Bu videoları siz de yapabilirsiniz diye bir içeriği var. Güzel bir içerik yapmış kendisi. Böyle motive edici. Zaten çok fazla çalışkan bir arkadaş. Yani sadece Harry Potter videolarıyla ünlü gibi görünüyor ama böyle üretimle alakalı işleri de var. Çok düzenli, çok titiz. Evinde böyle güzel koleksiyonları var. Onları temizliyor, düzenliyor. Bu son videosu güzel, iç açıcı ve motive edici bir video. O yüzden bunu önerebilirim. İkinci videomda da Notion ikonunu görünce tıklayıp izlediğim bir video. Nasıl ajan kullanıyorum? Nekomel diye bir YouTube kanalı. Burada da hem dijital planı hem de ajanda kullandığını anlatan bir içerik hazırlamış. Ben de bu gelgitleri çok fazla yaşamıştım. Yani hem böyle çizmeyi, yazmayı sevdiğim için defterden kopmak istemiyorum. Çünkü tüm işlerim artık dijitalde. Hem bir yandan da bir seyahate gittiğim zaman sürekli yanımda defterlerimi taşımak da anlamsız geliyordu. Bu video ile birlikte ben de hem Notion kullanıp hem de ajanda kullanabileceğimle alakalı hakikaten kafamda böyle bir netleşme oldu. Burada öyle bir içerik var. Notion diye bir uygulama var. Ondan da bahsediyor. Belki onu da bir araştırabilirsiniz. Dijital planlayıcı, dijital not ve arşiv sistemi gibi bir şey olarak söyleyebilirim. Bir sonraki videomuza bakalım. Sonraki videoda Barış Özcan'ın 2024'te 13 ay olabilir zinciri kırma diye bir içeriği var. Bu videonun tamamını izlememişim. Biraz yoğun bir videosu var Barış Özcan'ın. O yüzden böyle bir şeyler yaparken izleyemiyorum. Sadece ona odaklanmam gerekiyor. O yüzden sanırım yarıda bırakmışım ama merak ettiğim ve sonradan izleyebilirim dediğim bir kısımdı. Bir de 2024 zinciri kırma takvim hediyesi var. Videosunun altında linkleri var. Zinciri kırma biliyorsunuz bir alışkanlık kazanmak için kullanılan bir yöntem. Herhangi bir konuda alışkanlık kazanmak istiyorsanız o zincire her gün bir çarpı atarak bunu devam ediyorsunuz. Böyle bir takvim hediyesi var aşağıda da PDF olarak. O videoda yine bakılabilir.
Bir diğer videoda 5 gün boyunca çizgi roman, grafik roman ve manga okudum diye bir içerik, kapakta bu yazıyor. Bu ilgimi çekmişti 5 gün boyunca. Hem grafik roman tabiri çok fazla kullanılmıyor ve hani bunları okuyan kişilerin de önerilerde bulunması hoşuma gidiyor. O yüzden Adora Yağmur isimli bir kanalda izledim bunu. Güzel bir içerikti. Tabii bu da yine durdura durdura izlemem gereken bir içerikti. Hoşuma giden hani önerilerde kafama yatan kısımlar varsa not alayım diye. O yüzden bunu da böyle atlayarak izlemişim. Ama merak ettim. Yani böyle içerikler yapıyorsa Adora Yağmur'u takip ederim diye düşündüm. Buraya da yine kaydetmiş olayım. Pelin Dilara Çolak, namı diğer Dilozof. Eskiden ismi Dilozof'tu. Şimdi artık bu şekilde ismini bu şekilde kaydetmiş artık YouTube'a. Onun da 2023'te yaşadıklarımdan çıkarttığım 12 hayat dersi. Kendisi bir felsefeci ve böyle güzel deneyimler yaşadı. Özellikle bu yıl farklı ülkelere gitti. Kendi hayatında böyle merak ettiği şeyleri denedi. Konfor alanından çıktı. Aslında onun tüm süreçlerini tek tek izlemek de istiyorum. Ama böyle genel bir videosunu görünce de izlemeden edemedim. 2023'te çıkarttığım 12 hayat dersi gerçekten çok güzel bir içerik olmuş. Zaten çok kaliteli bir ekiple çalışıyor. Videoları da çok kaliteli. Böyle bu tarzda güzel bir içerik yapmak isterdim gerçekten. Sürekli karşıma çıkıyordu ama izlemeye bir türlü elim gitmiyordu. Sanki böyle videolar çok uzun geliyordu bana. Dakikalarına bakıyordum ve sevmeyeceğim diye çok fazla girişmiyordum. Sonra bir videosuyla başladım ve artık Kazıklı Maria video kanalına abone oldum ve deli gibi eski videolarına kadar inerek tek tek izliyorum. Çok hoşuma gitti. Sevgili Meryem'in YouTube kanalı. Onun da Çizgi Roman Festivali'nden neler aldım diye bir videosu var. Onu çok beğendim. Ben çok gidemedim ama sürekli internetten takip ettiğim bir etkinlik. O festivalden çok tatlı illüstrasyonlar almış, çok güzel çizgi romanlar almış. Yine bu tarz şeylerle ilgilenenler bir bakabilirler. Güzel bir içerik olmuş. Tarih Obası YouTube kanalını da çok beğeniyorum. Ne kadar böyle ciddi tarih kısımlarını böyle odaklanarak dinleyemesem de özellikle motivasyon kısımlarında, kitap okuma alışkanlıkları konusunda farklı farklı içerikleri de var. Ceren Sungur. Onun videosunu izliyordum zaten. Ceren'le Meryem'in bir arada buluştuğu bir içerik yapmışlar geçen senelerde. Onu izlemek istedim ve şöyle bir videoları var. Kazıklı Maria ile sohbet yayını, yemek, beslenme, hayat. Böyle bir içerik yapmışlar. Yani sen nasıl besleniyorsun, sen neler yiyorsun, işte hayatta neler yapıyorsun, nasıl planlama yapıyorsun gibi böyle canlı yayın yapmışlar. Hem arka planda böyle konuşmalar da akıyor. Onları da okuyabiliyorsunuz. Güzel bir içerik olmuş.
Sonra yeni keşfettiğim bir YouTube kanalı Alo Burç Hattı. Ben burçlarla ilgili geyik yapmayı çok seviyorum. Yani hakkında çok fazla bilgim yok ama hakikaten ortamda muhabbet açmak için güzel bir yöntem. Ve muhabbeti akıtmak için, kendimizle ilgili de böyle birkaç ipucu, tüyo verebilmek için burçların arkasına sığınarak böyle aslında kendimize anlatma şansımız da oluyor. İşte koçlar böyledir, boğalar böyledir diye. O yüzden seviyorum bu tarz içerikleri. Bu da her böyle arkadaşlarıyla yaptığı bir sohbet. İşte hepsinin burçları farklı farklı. Onlarla ilgili içerikler yapmış. Ben de Doğan Akdoğan'la ilgili yaptığı bir videosunu izledim. Boğanın Yemek Aşkı diye. Adam gerçekten böyle yemekle olan aşkını anlatıyor ve bunu Boğa burcuna bağlıyor. Boğalar izlesinler diyeceğim ama Alo Burç Hattı şu anda bütün burçlarla alakalı içerikler yapmış bile. Ben bunu çekene kadar aktif bir şekilde videolar düşüyor önüme. Onu bir izledim. Bir diğer YouTube kanalı da Büşra Firuze ama sanırım artık yeni bir video yapmıyor. Kendisi bir tır şoförü, Amerika'da yaşıyor. Çok güzel böyle kapakları, grafikleri, videonun akışları falan harika. Birkaç tane videosu önüme düşmüştü. Sanırım sponsorlu falan geçmişti. Amerika'nın bir ucundan bir ucuna yolculuk diye bir içeriği vardı. Sonra bir ara tır muhabbeti, tırcılıkla alakalı bir şeyler konuşulunca ya ben bir tane kanal takip ediyordum. Yeni içerikleri gelecekti hatta. O ne yapıyor acaba diye. Şöyle bir aratıp baktım. Yine izlediğim videosunu tekrar bir küçük ucundan izlemiş oldum. Yani umarım yeni videoları gelir. Ben bunu çok beğenmiştim ve merak da ediyordum. Yani bir kadının Amerika'da, Türk bir kadının Amerika'da tır şoförü olması sadece başlık olarak bir ilgi çekici bir içerik. Sonra Ne Oluyor Ya kanalının yılbaşı özel paket olduk videosu var. Böyle hediyeleştikleri, sevdiklerine böyle hediyeler götürdükleri güzel bir içerik olmuş. Ben zaten hediyeleşmeye bayılıyorum. Ve o böyle izlemek de çok keyifliydi. Hediye paketini açarken karşı tarafın tepkilerini izlemek. Sanki ben almışım da onlar ne tepki veriyorlar diye bakacağım gibi oldu. O da güzeldi. Sonra Melikşah Altuntaş'ın bir 2023'te okuduğum tüm kitaplar diye bir videosu vardı ama önce bir kalbim sıkıştı. Şu anda kendim daha bir aydır tek bir kitabı bile bitiremediğimi hatırladım ve bu videoyu izlersem yine canım sıkılacak diye düşündüm. Onu bir kenara koydum. Önce kendi kitabımı bir bitireyim dedim. Sonra defterimi önüme alayım. Melikşah'ın sevdiği ve beğendiği şeyleri not alarak izlerim diye düşündüm. Ama kitap okumak ve kitap tavsiyeleri almak isteyenler bu videoya kesinlikle bir baksın. Rotasız Seyyah sevdiğim bir gezgin kanal. Onun yeni bir videosu önüme düştü. 24 saatte Amsterdam'ı gezdik diye. Bu da yine güzel bir videoydu. Ben böyle gezi videolarını izlemeyi seviyorum. Sadece Amsterdam'la alakalı başka video kanallarında çok fazla öven ve böyle eğlenceli taraflarını gösteren içeriklerdense burası biraz farklı bir şey yapmış ve işte oranın biraz kötü taraflarından da bahsetmiş. Bu ilgi çekici oldu benim için. Ona da bir bakılabilir.
Sonra yeni bir video düştü önüme. Merve'nin Günlüğü diye, 2024'te kullanacağım defterlerim diye. Defter önerisi almayı da seviyorum. Neler kullanıyorlar, hangi markalar var. Özellikle yazı yazmaktan hoşlanan kişiler defterin sayfa tiplerini iyi biliyorlar. Yani ben internetten herhangi bir defter sipariş ettiğimde o defterin dokusunu bilmediğim için hayal kırıklığına uğrayabilirim. O yüzden defter tavsiyelerinde bulunan kanalları seviyorum. Merve'nin Günlüğü genel olarak kanalın içeriğine bakmadım. Belki bu tarz içerikleri çokça vardır ama sadece bu videosunu izledim. Sonra ilginç bir içerik <laughs> araya girecek şu anda. Artistik buz pateni ikinci bölge yarışması videosunu izlemişim. Buz pateni videolarını izlemeyi çok seviyorum. Beni çok rahatlatıyor. Burada çocukların yarıştığı bir alandı ve canlı olarak yayınlanıyordu. Bunu izlemişim. Buz Pateni TV diye bir YouTube kanalından. Güzel bir video ile kapanış yapıyorum. Bu kanalı çok beğeniyorum. Kedi Mari diye bir YouTube kanalı. Sanırım ismi Mary, Mari olabilir. Türkçe konuşuyor fakat başka bir ülkede yaşıyor, yabancı bir ülkede yaşıyor galiba, Amerika'da yaşıyor. Bu detaylar önemli değil ama kız gerçekten YouTube içerisinde benim şu zamana kadar izlediğim sanatla ilgili en iyi içerikleri yapan kişilerden birisi. Kendisi ressam, bir stüdyosu var, tuvale resimler yapıyor ve her seferinde beni çok şaşırtan içerikler yapıyor. Bugün de bu sefer izlediğim içerikte de sanatını geliştirme süreci hakkında tavsiyeler veriyordu. Yani böyle resimle ilgilenmek isteyenler için hem böyle teorik anlamda hem pratik anlamda beslenmek için ve motivasyon sağlamak için bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu hatta komple kanalı izleyebilirsiniz. Hem teknik olarak size detaylar veriyor, hem motivasyon anlamında içerikler veriyor, hem okuduğu kitapları veriyor. Yani gerçek anlamda bir sanatçı olma yolunda ilerliyor. Sadece teknik öğrenip tuvaline boyaları vurmuyor. Onun altyapısını dolduruyor. Sanatla ilgili kitaplar okuyor. İşte gezdiği, gördüğü yerlerle alakalı içeriklerini onlarla donatıyor. Çok güzel. Gerçekten takdir ediyorum kendisini. Umarım ben de onun gibi böyle güzel altı dolu işler üretebilirim. Yolu açık olsun diyorum. Ve son tavsiyem de Kedi Marie YouTube kanalı oluyor. Bu tarz videolara yine elimden geldiğince devam etmeye çalışacağım. Sizin tavsiye etmek istediğiniz videolar olursa bu YouTube kanalını mutlaka izlemelisin. Özellikle sanat alanında içerikler üreten kişilere destek vermek istiyorum. Ve ben de onlardan besleniyorum. Bu konuda bana tavsiye vermek isteyenler yine bu şekilde yorumlar yazabilirler. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.